Evet, otuz bir Aralık iki bin yirmi üç yılın son günü. Yıla nasıl girerseniz öyle gider demiş. Biz cross'la gireceğiz. iki bin yirmi dörde inşallah güzel bir yıl bizi bekler. Şimdilik görüşmek üzere.
Hadi başarılar. Dikkatli ol. Ekibin geri kalanları da geldi. Nasıl götürüyor? Bir yer deniyor şimdi. Buraya da değil, şuraya çıkacak.
Abi biz geri alalım o zaman. Az geri al, az geri al.
Evet, hayır, hayır.
Geri al, geri geri al, geri al.
Geri almanıza gerek yok. Geri almanıza gerek yok. O, o, siz engel değilsiniz. Bakın. Öbür tarafa çıkacak.
Abi dengeyi kaybederse motorun kırılmasın.
Oradan değil. Motorla bir şey olmaz. Hadi hocam. Bol crosslu bir yıl diliyoruz arkadaşlar. Oter bugün hocam şov yapıyor. Haberin olsun.
Hoş geldin iki bin yirmi dört. <laughs>
Sen abimin çıkma şansı var mı ki buradan?